Tüm şanzıman tiplerini derinlemesine incelediğimiz bu kapsamlı videoda manuel, otomatik, CVT, çift kavramalı, DSG, yarı otomatik ve tork konvertörlü şanzımanların çalışma prensiplerini, avantajlarını ve dezavantajlarını detaylı bir şekilde ele alıyoruz. Hangi şanzıman tipi hangi sürücüye uygun? Hangisi daha ekonomik? Hangisi daha dayanıklı? Arıza durumları, bakım maliyetleri, yakıt tüketimine etkileri ve sürüş dinamikleri gibi birçok kritik konuyu ele alarak izleyicilerin araç seçerken bilinçli karar vermelerine yardımcı oluyoruz. Eğer siz de şanzıman türleri hakkında en güncel ve teknik detaylarla dolu bir içerik arıyorsanız, bu video tam size göre. Manuel şanzıman nedir? Manuel şanzıman, sürücünün debriyaj pedalı ve vites kolu kullanarak vites değiştirdiği bir şanzıman türüdür. İçerisinde farklı oranlarda dişliler bulunur ve sürücü, vites değiştirerek motor gücünü en verimli şekilde tekerleklere iletir. Manuel şanzımanın avantajları ve dezavantajları. Avantajları: daha düşük yakıt tüketimi. Özellikle eski nesil otomatik şanzımanlara göre daha ekonomik yakıt tüketir, daha ucuz ve kolay bakım, şanzıman yağı değişimi ve debriyaj seti değişimi gibi bakımları genellikle daha uygun maliyetlidir. Daha uzun ömürlü. Doğru kullanıldığında manuel şanzıman otomatik şanzımanlara göre daha dayanıklıdır. Performans ve sürüş keyfi. Vites kontrolü tamamen sürücüde olduğu için sportif ve kontrollü bir sürüş sunar. Dezavantajları: şehir içi kullanımda yorucu, sürekli debriyaj ve vites değiştirme ihtiyacı, özellikle trafikte sürüşü zorlaştırır. Yanlış kullanım arızaya yol açabilir. Yanlış vites değişimi ve debriyajı gereğinden fazla kullanmak erken aşınmaya neden olabilir. İkinci el değeri düşebilir. Otomatik şanzımanların yaygınlaşmasıyla manuel araçların ikinci el piyasası daralabiliyor. Manuel şanzıman arızaları ve nedenleri. Debriyaj balatası aşınması en yaygın manuel şanzıman problemlerinden biridir. Nedenleri: sürekli yarım debriyaj kullanımı, agresif sürüş. Belirtiler: araç hızlanırken motor devri artar ama hızlanma gecikir. Senkromeç arızaları: viteslerin düzgün geçiş yapmasını sağlayan senkromeçler zamanla aşınabilir. Nedenleri: vitesleri sert değiştirmek, debriyajsız vites değiştirmeye çalışmak. Belirtiler: vites geçişlerinde zorlanma, dişli sesleri.
Vites geçişlerinde sertlik veya kaçırma nedenleri, şanzıman yağı azalmış veya eskimiş olabilir. Belirtiler, vites geçişleri zorlaşır, araç vitesten atabilir. Şanzımandan gelen sesler nedenleri, aşınmış dişliler, düşük şanzıman yağı seviyesi. Belirtiler, boşta veya belirli bir viteste uğultu, takırtı sesleri. Şanzıman yağı kaçakları nedenleri, contaların aşınması, şanzıman muhafazasında çatlaklar. Belirtiler, araç altına damlayan yağ lekeleri, vites geçişlerinde sertlik. Manuel şanzıman bakım maliyetleri, şanzıman yağı değişimi ömrü, 60 bin, 100 bin kilometre arasında değiştirilmelidir. Debriyaj seti değişimi ömrü, kullanıma bağlı olarak 100 bin, 150 bin kilometre arasında değişir. Senkromeç ve dişli tamiri ömrü, kullanıma bağlı olarak 150 bin kilometre sonrası aşınma görülebilir. Şanzıman genel bakımı ve revizyonu ömrü, 250 bin kilometre ve sonrası ciddi revizyonlar gerekebilir. Manuel şanzıman ve yakıt tüketimi şehir içi, 6-8 litre, 100 kilometre şehir dışı, 4-6 litre, 100 kilometre otomatik şanzımana göre %10-15 daha az yakıt tüketebilir. Yakıt tüketimi sürüş tarzına ve motor hacmine bağlı olarak değişebilir. Yanlış vites seçimi veya düşük devirde kullanma gibi hatalar yakıt tüketimini artırabilir. Manuel şanzıman kimler için uygun? Sürüş keyfi arayanlar için manuel şanzıman, vites değişimi sayesinde daha sportif ve kontrollü bir sürüş sunar. Uzun yol yapanlar için, otoyolda sabit hızla gidebilen sürücüler için manuel vites daha ekonomik olabilir. Düşük maliyet isteyenler için manuel şanzımanlı araçlar genellikle otomatiklere göre daha ucuzdur ve bakımları daha ekonomiktir. Off-road kullanıcıları için manuel şanzıman, arazi koşullarında daha iyi tork kontrolü sunar. Sonuç, manuel şanzıman alınmalı mı? Manuel şanzıman, düşük yakıt tüketimi, dayanıklılığı ve uygun maliyetleri nedeniyle hala tercih edilen bir seçenektir. Ancak yoğun trafikte sürüşü daha zor olabilir. Eğer sürüş keyfi ve maliyet avantajı sizin için önemli ise, manuel şanzımanlı bir araç mantıklı bir seçim olabilir. Tork konvertörlü şanzıman nasıl çalışır? Bu sistem, debriyaj yerine tork konvertörü kullanarak vites değişimlerini pürüzsüz hale getirir. Tork konvertörü, içindeki hidrolik sıvı sayesinde motor ile şanzıman arasındaki bağlantıyı sağlayarak motorun devir gücünü aktarmada önemli bir rol oynar. Tork konvertörünün ana bileşenleri şunlardır. Pompa, motor tarafından döndürülerek hidrolik sıvıyı hareket ettirir. Türbin, hareket eden sıvının gücünü kullanarak şanzımanı döndürür. Stator, akışkanın yönünü değiştirerek verimliliği artırır. Otomatik şanzımanın avantajları ve dezavantajları. Avantajları, konforlu sürüş, vites değişimlerini otomatik olarak yapar, özellikle trafikte kullanımı çok rahattır.
Dayanıklılık, tork konvertörlü sistemler genellikle uzun ömürlüdür. Daha akıcı vites geçişleri, tork konvertörü sayesinde vites geçişleri sarsıntısızdır. Yokuş kalkış kolaylığı, manuel şanzımandaki gibi debriyaj kullanmaya gerek kalmaz. Güçlü çekiş, özellikle büyük motorlu araçlarda yüksek tork aktarımı sağlar. Dezavantajları, yakıt tüketimi daha fazladır, manuel şanzımana kıyasla daha fazla yakıt tüketebilir. Tamir ve bakım maliyetleri yüksektir, özellikle tork konvertörü arızaları pahalı olabilir. Tepkime süresi uzundur. CVT ve çift kavramalı şanzımanlara göre vites geçişleri daha yavaş olabilir. Otomatik şanzımanın arızaları ve yaygın sorunlar. Tork konvertörü arızaları nedenleri. Zamanla aşınma, kirli şanzıman yağı, aşırı ısınma. Belirtiler: hızlanmada gecikme, motor devrinin artıp hızlanmaması, titreşim. Vites geçişlerinde sarsıntı ve gecikme nedenleri, eskimiş şanzıman yağı, mekatronik veya valf gövdesi sorunları. Belirtiler, vites geçişlerinde hissedilir sarsıntı veya geç tepki verme. Şanzıman yağı kaçakları nedenleri, conta ve keçelerin aşınması, hatalı montaj. Belirtiler, aracın altına damlayan yağ, vites değişiminde sertlik. Şanzıman beyni, mekatronik, arızaları nedenleri, elektrik veya hidrolik kontrol sisteminde hata. Belirtiler, vites değişmemesi, araç kendini korumaya alarak belirli viteste kalması. Frenleme esnasında ani vites geçişleri nedenleri, şanzıman beyni yazılım hatası veya hidrolik sistem arızası. Belirtiler, sert frenleme sırasında vitesin düşmesi veya sarsıntı. OtomatikŞanzıman bakım, şanzıman yağı değişimi önerilen aralık, 60 bin, 100 bin kilometre tork konvertörü değişimi, şanzıman beyni, mekatronik, değişimi önerilen aralık. Arızaya bağlı olarak değişir, genel şanzıman revizyonu önerilen aralık, 250 bin kilometre sonrası gerekebilir. OtomatikŞanzıman yakıt tüketimi şehir içi, 7-12 litre, 100 kilometre şehir dışı, 5-8 litre, 100 kilometre manuel şanzımana kıyasla %10-20 daha fazla yakıt tüketebilir. Yakıt tüketimi, aracın motor hacmine, sürüş stiline ve şanzıman sisteminin verimliliğine göre değişebilir. Yeni nesil otomatik şanzımanlar, örneğin 810 ileri vitesli sistemler, manuel şanzımanlara oldukça yakın yakıt tüketimi sunmaktadır. OtomatikŞanzıman kimler için uygun? Şehir içi kullanım ve trafik yoğunluğu olan bölgeler için, sürekli dur kalk yapmak zorunda olan sürücüler için idealdir. Konfor arayanlar için, Vites değişimlerini otomatik yaptığı için daha rahat bir sürüş sağlar. Yeni başlayan sürücüler ve ileri yaş grubu için, debriyaj olmadığı için kullanımı çok daha kolaydır. Büyük motorlu SUV ve sedan kullanıcıları için, yüksek tork isteyen araçlar için uygundur. Performans meraklıları için, modern tork konvertörlü sistemler hızlı vites değişimleri ile yüksek performans sunabilir. Sonuç, tork konvertörlü otomatik şanzıman alınmalı mı? Eğer konfor, dayanıklılık ve rahat bir sürüş istiyorsanız, tork konvertörlü otomatik şanzıman iyi bir seçim olabilir. Trafikte sık kullanılan ve uzun ömürlü olması gereken araçlarda tercih edilir. Ancak yakıt tüketimi manuel şanzımana göre genellikle daha fazladır. Tamir ve bakım maliyetleri yüksektir, bu yüzden düzenli bakım yapılması şarttır. Tork konvertörlü otomatik şanzıman, uzun yıllardır kullanılan güvenilir bir sistemdir ve modern versiyonları yüksek performans ve düşük yakıt tüketimi sunarak manuel şanzımanlara yakın verimlilik sağlayabilir. CVT, Continuously Variable Transmission, yani sürekli değişken şanzıman, geleneksel dişlilere sahip otomatik şanzımanlardan farklı olarak iki konik kasnak ve bir kayış ya da zincir mekanizması kullanarak kesintisiz ve pürüzsüz bir güç aktarımı sağlar. CVT, genellikle konfor, yakıt ekonomisi ve verimli güç aktarımı açısından tercih edilir. CVT şanzıman nasıl çalışır? CVT, sabit dişliler yerine hareketli kasnaklar ve bir kayış kullanarak çalışır. Bu sistem, motor devrine en uygun vites oranını kesintisiz şekilde ayarlayarak daha akıcı bir sürüş sağlar. Ana bileşenleri. İlk kasnak, sürücü kasnak. Motorun gücünü alan ve kayış, zincir ile tahrik kasnağına ileten bileşen. İkincil kasnak, tahrik kasnak. Şanzıman çıkış miline bağlıdır ve tekerleklere güç iletir. Metal kayış, zincir, kasnaklar arasındaki bağlantıyı sağlar ve esnek bir vites geçişi sunar. Şanzıman kontrol ünitesi, TCU, vites oranlarını optimize eder. CVT şanzımanın avantajları ve dezavantajları. Avantajları. Daha iyi yakıt ekonomisi. Motoru her zaman en verimli devirde tutarak yakıt tüketimini azaltır. Sarsıntısız vites geçişleri, geleneksel şanzımanlardaki vites değişim hissi CVT'de yoktur. Daha konforlu sürüş, kesintisiz hızlanma sunar, özellikle şehir içinde rahat bir sürüş sağlar. Daha az mekanik parça, dişlili otomatik şanzımanlara göre daha az parça içerdiği için teorik olarak daha az arıza yapabilir. Dezavantajları, düşük dayanıklılık, ağır yük ve yüksek tork altında aşırı ısınabilir ve kayış aşınması hızlanabilir. Tork sınırı düşük, yüksek performanslı veya ağır yük taşıyan araçlar için uygun değildir.
Tamir ve yedek parça pahalı. Özellikle kayış ve kasnak aşınmaları büyük onarım maliyetlerine yol açabilir. Hissedilen lastik bant etkisi, rubber band effect. Gaza basıldığında devir yükselirken hızlanmanın gecikmesi hissedilebilir. CVT şanzımanın yaygın arızaları ve sorunları. CVT kayışı veya zincir aşınması nedenleri, aşırı yük, ani hızlanmalar, yüksek sıcaklık, belirtiler, kayış sesi, vites geçişlerinde gecikme, çekiş kaybı, şanzıman yağı problemleri nedenleri, uzun süre değiştirilmemiş veya yanlış tipte yağ kullanımı. Belirtiler, vites geçişinde sertlik, aşırı ısınma, performans kaybı, ısınma problemleri ve soğutucu arızaları nedenleri, uzun süreli yüksek devirli kullanım, soğutma sisteminin tıkanması. Belirtiler, uyarı lambalarının yanması, araç kendini koruma moduna alması. Şanzıman kontrol ünitesi, TCU arızası nedenleri, sensör hataları, yazılım sorunları. Belirtiler, araç düşük performansta çalışır, vites geçişlerinde düzensizlik olur. Lastik bant etkisi, rubber band effect. Nedenleri, kayışın aşırı esnemesi veya düşük verimli motor şanzıman kombinasyonu. Belirtiler, gaza basıldığında motor devri yükselirken hızlanmanın gecikmesi. CVT şanzıman bakım, şanzıman yağı ve filtresi değişimi önerilen aralık 40.000, 80.000 km. CVT, kayış zincir değişimi önerilen aralık 150.000, 250.000 km. Şanzıman soğutucu bakımı önerilen aralık 80.000, 120.000 km. Tam CVT revizyonu veya değişimi önerilen aralık 200.000 km sonrası arızaya bağlı olarak değişebilir. Dikkat! CVT şanzımanın en kritik bakımı şanzıman yağı değişimidir. Yanlış yağ kullanımı veya değişim yapılmaması ciddi maliyetlere neden olabilir. CVT şanzıman yakıt tüketimi şehir içi 5-8 litre 100 km şehir dışı 4-6 litre 100 km manuel ve geleneksel otomatik şanzımanlara kıyasla %5-15 daha az yakıt tüketebilir. Yakıt tüketimi, motor hacmine, aracın ağırlığına ve sürüş tarzına bağlı olarak değişiklik gösterebilir. CVT şanzıman kimler için uygun? Şehir içi kullanım ve günlük sürüş yapanlar için dur kalk trafiğinde sarsıntısız ve rahat bir kullanım sunar. Konfor odaklı sürücüler için vites geçişlerini hissettirmediği için daha rahat bir sürüş sağlar. Yakıt ekonomisi isteyenler için en verimli vites oranlarını kullanarak düşük tüketim sunar. Küçük motorlu araç sahipleri için CVT genellikle 1.0, 2.0 litre motorlu araçlarda en iyi performansı gösterir.
Sonuç, CVT şanzıman alınmalı mı?
Eğer düşük yakıt tüketimi, konfor ve sorunsuz bir şehir içi kullanım istiyorsanız, CVT iyi bir seçim olabilir. CVT'ler özellikle hafif, düşük motor hacimli araçlar için idealdir. Ancak, yüksek performans isteyen veya sık sık ağır yük taşıyanlar için uygun değildir. Bakımı ihmal edilirse, yüksek onarım maliyetleri ortaya çıkabilir. CVT şanzımanlar, modern otomobillerde giderek yaygınlaşmaktadır. Düzenli bakım yapıldığı sürece uzun ömürlü ve ekonomik olabilir. Ancak ağır kullanımlarda aşınma oranı yüksek olabilir. Çift kavramalı şanzıman, DSG, DCT, PDK ve hızlı vites geçişleri ve yüksek verimlilik sunan, otomatikleştirilmiş bir manuel şanzıman sistemidir. Geleneksel tork konvertörlü şanzımanlara göre daha hızlı vites değiştirir, CVT'lere göre daha sportif bir sürüş sağlar ve manuel şanzımanlara kıyasla daha fazla konfor ve yakıt tasarrufu sunabilir. Ancak, bazı mekanik hassasiyetleri ve yüksek bakım maliyetleri nedeniyle uzun vadede sorun çıkarabilen bir şanzımandır. Bu yazıda, DSG, DCT ve PDK gibi çift kavramalı şanzımanların avantajlarını, dezavantajlarını, arızalarını, bakım maliyetlerini ve yakıt tüketimini detaylı bir şekilde ele alacağız. Çift kavramalı şanzıman, DSG, DCT, PDK nasıl çalışır? Çift kavramalı şanzıman, iki ayrı debriyaj ve dişli grubundan oluşur. Tek sayılı vitesler, 1, 3, 5, 7 birinci kavrama tarafından kontrol edilir. Çift sayılı vitesler, 2, 4, 6 ikinci kavrama tarafından kontrol edilir. Bu sistem sayesinde bir sonraki vites hazır bekletilir ve vites değişimleri milisaniyeler içinde gerçekleşir. DSG Volkswagen grubu, DCT, Ford, Hyundai, Kia, BMW, Mercedes, PDK, Porsche gibi farklı isimlerle anılan sistemler, temel olarak aynı prensiple çalışır. Islak kavrama vs kuru kavrama farkı. Islak kavrama, wet clutch yüksek torklu ve güçlü motorlar için uygundur, yağ soğutması olduğu için daha dayanıklıdır. Kuru kavrama, DRE clutch küçük motorlarda kullanılır, daha az direnç ve daha düşük yakıt tüketimi sunar ancak aşırı ısınma sorunu yaşayabilir. Çift kavramalı şanzımanın avantajları ve dezavantajları. Avantajları, kalın onay işareti çok hızlı vites geçişleri, manuel ve otomatik şanzımanlardan daha hızlıdır. Kalın onay işareti yakıt ekonomisi, tork konvertörlü otomatiklere kıyasla 5-15 daha az yakıt tüketebilir. Kalın onay işareti sürüş keyfi ve performans, sportif sürüş sevenler için uygundur, manuel şanzımana yakın tepki verir. Kalın onay işareti daha yüksek güç aktarımı, motor gücünü daha verimli bir şekilde tekerleklere iletir.
Dezavantajları, mekanik karmaşıklık, diğer şanzıman türlerine göre daha fazla bileşen içerdiği için arıza ihtimali daha yüksektir. Sarsıntılı kalkışlar, özellikle kuru kavramalı sistemlerde düşük hızda ve durkalk trafikte sarsıntı olabilir. Bakım ve onarım maliyetleri yüksek, mekatronik ünite ve kavrama değişimi pahalı olabilir. Aşırı ısınma problemi, özellikle kuru kavramalı versiyonlarda aşırı ısınma ciddi bir sorundur. Çift kavramalı şanzımanın yaygın arızaları ve sorunları. Mekatronik ünite arızası, DSG, DCT, PDK'nın beyni. Nedenleri, elektronik hata, yüksek sıcaklık, üretim kaynaklı problemler. Belirtiler, vites geçişlerinde sertlik, aniden boşa düşme, D modunda tepki vermeme. Kavrama aşınması, debriyaj problemleri. Nedenleri, düşük hızda sürekli durkalk yapmak, aşırı yük binmesi. Belirtiler, kalkışta titreme, vites geçişlerinde sertlik, gecikmeli tepki. Vites geçişlerinde gecikme veya ani VitesDeğişimi. Nedenleri, hidrolik basınç kaybı, şanzıman yazılım hatası. Belirtiler, vites değiştirirken gecikme, yüksek devirde vites atlaması. Aşırı ısınma, özellikle kuru kavramalı versiyonlarda. Nedenleri, düşük hızda uzun süreli kullanım, yeterli soğutma olmaması. Belirtiler, araç sürüş sırasında şanzıman ısındı uyarısı verir, performans düşer. Çift kavramalı şanzıman bakım, şanzıman yağı ve filtresi değişimi, ıslak kavramalı DSG, DCT, PDK için. Önerilen aralık, 60.000-100.000 km. Kavrama değişimi, kuru kavramalı DSG, DCT için. Önerilen aralık, 80.000-150.000 km. Mekatronik ünite tamiri, değişimi. Önerilen aralık, arızaya bağlı olarak değişebilir. Genel şanzıman revizyonu veya değişimi. Önerilen aralık, 200.000 km sonrası. Dikkat! DSG, DCT, PDK gibi çift kavramalı şanzımanlarda yağ değişimi ve mekatronik bakımı ihmal edilmemelidir. Çift kavramalı şanzıman yakıt tüketimi şehir içi 6-10 litre, 100 km şehir dışı 4-7 litre, 100 km manuel ve CVT'ye kıyasla 5-10 daha fazla yakıt tüketebilir, ancak tork konvertörlü otomatiklere göre 5-15 daha tasarrufludur. Yakıt tüketimi, sürüş tarzına ve aracın motor hacmine göre değişebilir. Çift kavramalı şanzıman kimler için uygun? Yarış arabası sportif sürüş sevenler için, hızlı vites geçişleriyle manuel hissiyatına en yakın şanzımandır. Uzun yol ve otoyol sürüşleri için, yüksek hızda daha verimli vites geçişleri sunar. Şehir görünümü trafiği az şehirlerde yaşayanlar için, durkalk trafikte bazı kuru kavramalı versiyonlar problem yaşayabilir.
Yakıt ekonomisi isteyenler için, manuel şanzımandan sonra en tasarruflu seçeneklerden biridir. Sonuç, çift kavramalı şanzıman alınmalı mı? Hızlı VitesDeğişimi, sportif sürüş ve yakıt ekonomisi isteyenler için ideal. Performans odaklı sürüşe uygun, ancak bakım ihmal edilmemeli. Ağır trafikte kullanımda sarsıntı ve aşırı ısınma problemi yaşanabilir. Mekatronik ve kavrama sorunları nedeniyle yüksek bakım maliyetleri olabilir. Yarı otomatik şanzıman, diğer adıyla robotize şanzıman veya AMT, Automated Manual Transmission, temel olarak manuel şanzımanın otomatikleştirilmiş versiyonudur. Bu sistem, debriyaj pedalını ortadan kaldırarak vites geçişlerini elektronik ve hidrolik sistemlerle otomatik hale getirir. Robotize şanzımanlar düşük maliyetli otomatik vites seçeneği sunduğu için özellikle küçük ve orta segment araçlarda yaygın olarak kullanılır. Ancak, vites geçişlerinde sarsıntı, dayanıklılık sorunları ve düşük konfor gibi dezavantajlara sahiptir. Bu yazıda AMT şanzımanın çalışma prensibini, avantajlarını, dezavantajlarını, yaygın arızalarını, bakım maliyetlerini ve yakıt tüketimini detaylı olarak ele alacağız. Yarı otomatik, robotize şanzıman nasıl çalışır? Yarı otomatik şanzıman, manuel şanzımandan farklı olarak debriyaj pedalına sahip değildir. Bunun yerine, vites geçişlerini elektrohidrolik veya elektromekanik bir sistem otomatik olarak yönetir. Çalışma prensibi, vites kutusu, geleneksel manuel şanzıman ile aynıdır. Hidrolik aktüatör veya elektrik motorları, debriyajı otomatik olarak açar kapatır ve vites geçişlerini gerçekleştirir. Elektronik kontrol ünitesi, ECU vites değişim zamanlamasını ve motor devrini kontrol eder. Örnek robotize şanzımanlar: Fiat Dualogic Peugeot, Citroen ETG5, BMW 6 Renault S1 Toyota Multimode Opel S-Tronic. Yarı otomatik şanzımanın avantajları ve dezavantajları. Avantajları, kalın onay işareti düşük maliyet, geleneksel otomatik şanzımanlara göre daha ucuzdur. Kalın onay işareti daha hafif, tork konvertörlü otomatik şanzımanlardan daha hafiftir, bu da yakıt tasarrufu sağlar. Kalın onay işareti yakıt ekonomisi, manuel şanzımana yakın tüketim değerlerine sahiptir. Kalın onay işareti daha az karmaşık mekanizma, geleneksel otomatik şanzımanlardan daha az parça içerir. Dezavantajları, sarsıntılı vites geçişleri, özellikle düşük hızlarda ve yokuşlarda vites geçişi sırasında rahatsız edici sarsıntılar olabilir. Dayanıklılık sorunları, hidrolik aktüatör ve debriyaj baskı balata sistemi manuel versiyona göre daha çabuk yıpranabilir. Düşük konfor, trafikte dur-kalk sırasında gecikmeli vites geçişleri olabilir.
Hidrolik ve elektronik arızalar, mekanizmanın bozulması durumunda yüksek onarım maliyetleri çıkabilir.
Yarı otomatik şanzımanın yaygın arızaları ve sorunları. Vites geçişlerinde sarsıntı ve gecikme. Nedenleri: debriyaj aşınması, şanzıman yazılım hataları, aktüatör problemleri. Belirtiler: ani vites geçişleri, vites değiştirirken yığılma veya gecikme. Debriyaj baskı balata aşınması. Nedenleri: sürekli dur kalk trafikte kullanma, yokuşta aracı frene basmadan bekletme. Belirtiler: titreme, vites geçişlerinde zorluk, araç hareket etmekte zorlanması. Hidrolik aktüatör arızası. Nedenleri: yağ sızıntısı, aşırı ısınma, elektronik valf arızaları. Belirtiler: araç vites değiştirmiyor, ani vites atlamaları, yolda kalma riski. Yarı otomatik şanzımanın bakımları. Debriyaj baskı balata değişimi, önerilen aralık 80.000 150.000 kilometre. Hidrolik aktüatör ve robot tamiri. Önerilen aralık arızaya bağlı olarak değişir. Şanzıman yağı değişimi eğer öneriliyorsa aralık 60.000 100.000 kilometre. Elektronik kontrol ünitesi ECU tamiri veya değişimi. Önerilen aralık arıza durumuna göre değişir. Dikkat! Robotize şanzımanlarda debriyaj sistemi manuel şanzıman gibi aşınır ve belirli kilometrelerde değiştirilmesi gerekir. Yarı otomatik şanzımanın yakıt tüketimi şehir içi 5-9 litre 100 kilometrede, şehir dışı 4-6 litre yine 100 kilometrede. Manuel şanzımanlara yakıt tüketimi açısından en yakın alternatiftir. Yakıt tüketimi motor hacmi, araç ağırlığı ve sürüş tarzına bağlı olarak değişmektedir. Yarı otomatik şanzıman kimler için uygundur? Bütçe dostu otomatik vites isteyenler için geleneksel otomatik şanzımanlardan daha ucuz bir alternatiftir. Uzun süreli otoyol sürüşleri yerine günlük şehir içi kullanımlara daha uygundur. Manuel şanzımana yakın bir yakıt tüketimi sağlar. Tork konvertörlü ve çift kavramalı şanzımanlara kıyasla bakım maliyetleri daha uygundur. Sonuç: yarı otomatik şanzıman alınmalı mı? Düşük yakıt tüketimi ve uygun fiyatıyla cazip bir otomatik vites seçeneğidir. Manuel şanzımandan geçiş yapmak isteyenler için pratik bir alternatiftir. Ancak vites geçişlerinde yaşanan sarsıntılar ve uzun vadede dayanıklılık sorunları nedeniyle çift kavramalı veya tork konvertörlü şanzımanlar kadar konforlu asla değildir. Ve işte böyle şanzıman dünyasının karmaşık ve heyecan verici yolculuğunun sonuna geldik. Şimdi şanzıman seçimi yaparken hangisinin sizin için en uygun olduğuna karar verme zamanı. Hangi şanzımanın size hitap ettiğini keşfettiniz mi?
Yarı otomatik şanzımanla hızla geçiş yapıp spor sürüş keyfini yaşıyorsunuz. Ama bakım maliyetleri biraz kafanızı karıştırdı mı? Ya da DSG'nin hızlı vites geçişleriyle yolda rüzgar gibi esmek mi istiyorsunuz? Unutmayın, her şanzıman türünün avantajları ve dezavantajları var. Önemli olan ne tür bir sürüş deneyimi istediğinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Çünkü daha eğlenceli ve bilgilendirici içerikler yakında sizlerle olacak. Şanzıman sorunları veya sorularınız varsa yorumlara mutlaka yazın. Hadi şimdi vitesi değiştirin ve hayatınıza hız katın. Vites yükselt ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Otokaşif'le kalın.